Hı. Harika görünüyorsun. Ne oluyor lan? Bilmiyorum. Ananı satayım. Rolümüz değişti. Öf, yine salak. Memat. <laughs> Ne oluyor lan? Şerefsiz. Rollerimiz değişti ya, sen sikibili oldu şimdi. Ananı satayım, o neydi? <laughs> Anani. Bu ilginç lan. Belki part 2'yi de yaparım ya. Abonelerim için. İşte part 2 geliyor. Sanırım bizim Memati rollerimizi değiştiriyor. Sağ ol ya, bilmiyordum. İyi ki söylettin. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Sapık. Estağfirullah. Bu saçma. İşte bakalım. Bilmiyordum. <gasps> Bismillah. Ne oluyor la? Niye benim kulaklığım var lan? Hala böyle şirin görünüyor tatlışko. Cansın. Ama part 3'ü de getiririm ben. Zaten salak salak işler. Ah, bizim Memati ne yapacak yine ya? Çok saçma. Yapacağım la botu. Hey, yapacağım. Şimdi hemen hazır olalım. Geliştirelim. Uy. Taktık kafayı. Anahtarları da soktuk. Simon'un şeyinden çaldım. Hı? Çocuk kelmiş. İnşallah yine patlamaz. Merhaba anne ve baba. Aa, işe yaradı. Ana mı? Baba mı? Ne? Ah. Şöyle. Ben ustayım. O yüzden yaparım. Bak şerefsiz, bana bir şey yapma, tamam? Ananı. Ne oluyor? Ah kafam amına. Sıra bende. Seni yapacağım Kemalettin. Dur şu anan satayım, geberdi. Anan satayım. Lan ne yap? İyisin değil mi? Seni şerefsiz. Daha sonra başka bir gün bir tane daha robot icat ettik. Hatırla.
Şşt bro. Bro. Ne oldu lan? Kem? Mehmet iyi misin lan? Mehmet. Of. Niye? Ya. Yam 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 yam. Ne oluyor lan? <gasps> Estağfirullah. Lan. Lan nasıl kek lan? İlk defa böyle bir kek. Bakın ne tatlı bir böcek buldum. <gasps> Ben... Şerefsizler benim mi yiyorsunuz amına? Estağfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor la? Bu ne? Ama salak salak işler, dur bir saniye bakalım. Aa bizim de o. Aman neyse. Ah kafam. Bu ne lan? Aa bu Cumali'nin telefonu. Allah Allah neden düşürmüş ki? Aa, Memali. Estağfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Of. Memati olmak da zor iş. Bizim Hristiyan yine bir şey batırmış buna. Tövbe yarabbim. Böyle daha iyi. Estağfirullah. Dur lan. Şipleyenlere helal olsun. Zaten ona aşıktım. Neyse. Bir tane daha bot icat etmeliyiz. Ne dersin la? Belki çok güzel olur. Fonbot'a yeni bir arkadaş. Ne oluyor lan? Ne? Aa, bu Cumali'nin telefonu. Evet. Acaba neden fırlattı ki? Allah Allah. Bilmiyorum. Aa bizi şipliyorlar kız. Aa evet doğru. Şipliyorlar biliyorum. Bir kere beni Brut da şiplemişlerdi. Aa biz arkadaşız bu arada. Bismillah bu ne lan? Euzubillahimineşşeytanirracim. Hadi sık sık amına sık.